Selam arkadaşlar, YouTube derslerinin yeni bölümüne hoş geldiniz. Bu videoda nasıl bir şekilde green screen, yani yeşil ekran videolarının arka planını silebilirsiniz, bunu göstereceğim. Daha doğrusu her rengi silebiliyorsunuz. Hemen bu, bu arada bu dersi Wondershare Filmora dokuz programını kullanarak göstereceğim. Siz tabi her programda yapabilirsiniz bunu. Gerçekten çok basit bir olay zaten. Direkt ben şu anda videomu ekrana sürüklüyorum. Hemen üzerine de geleceğim. Yeşil ekran arka planı yeşil ekran olan bir videomu atacağım. Ondan sonra mavi ekran olan bir videomu atacağım. Ve kırmızı ekran olan bir videomu atacağım. üç tane bu videoda size gösterim yapacağım. Gördüğünüz gibi bu videonun arkası yeşil. Bu videonun arka tarafı birazcık geç yükleniyor bu arada, kusura bakmayın, daha yeni açtığım için. Şu videonun arka planı da kırmızı olacak. Çok basit bir şekilde bunları göstereceğim arkadaşlar size. Artık her videonuza böyle Instagram ekranları vesaire istediğiniz her şeyi koyabileceksiniz. Bunun için yapmanız gereken şey, hemen bakın Filmora'da şurada gördüğünüz gibi bir green screen yazan bir şey var. Hemen Advanced Color Turning'in yanında green screen diye bir şey var. Onu bulamadıysanız da sağ tıklayıp green screen'i bulabilirsiniz. Ctrl Alt G tuşu olması lazım. Yanlış hatırlamıyorsam da kombinasyonu var aynı. Bulduktan sonra bakın hemen böyle bir ekran açılıyor. Gördüğünüz gibi buraya chroma key geldi. Şu anda bir şeyler yaptı ama biz bunu istemiyoruz. Ben şu anda bunu bakın siyaha aldım. Bu ekran gitsin diye tıklıyorum bir defa üzerine seçim aracına. Rengi seçiyorum. Bakın gördünüz mü? Ne kadar oldu. Ama arka tarafına iyi bakın. Şu an burası bakın daha şey bir renk. Burası bir tık böyle soluk oldu. Bunu nasıl önleyebilirsiniz? Hemen onu göstereceğim. Burada gördüğün, bir dakika, hatta şöyle göstereyim direkt. Ana ekrandan gözüksün. Bakın şunu bir tık düşürdüğünüz zaman buradan özelliklerle oynayarak yapabilirsiniz. Bakın şu anda gerçekten çok daha güzel oldu. Az önce bakın nasıldı? Şu iki iken nasıldı? Bakın gördünüz mü? Arka taraf böyle hafif beyazlıktı ama ona aldıktan sonra gerçekten çok daha profesyonel oldu. Şöyle hafiften izlerseniz, ya hafiften normal bir şekilde izlerseniz de bunu görebilirsiniz. Gayet güzel oldu. Bunu tabii siz videolarınızdaki ayarlara göre yapabilirsiniz. Mesela bu videoda beş olarak da kalabilir. Şöyle mavi olan, olana bir bakalım hemen. Arka taraf mavi ise eğer geliyoruz direkt yine green screen'i seçiyoruz. Bu sefer buna tıklayarak yine aynı şekilde mavi olanı seçiyorsunuz. Bakın bunda bir hata olacak mı? Gördüğünüz gibi mesela bunda herhangi bir hata olmadı. Zaten otomatik değerlerini algılıyor. Bu gayet güzel bir şekilde oldu. Kırmızıysa eğer arka planınız, yine kırmızıda da bunu tıklayarak yine aynı şekilde, gerçekten çok basit dediğim gibi. Bir defa bakın bu sefer buna gelmedim. Green screen diyeceğim.
Açılan pencereden tekrar buradan tekrar şu aracı seçip kırmızıyı seçeceğim. Mesela gördünüz mü? Burada biraz sorunlar oluştu. Bunu da ona göre şuradan değiştirebilirsiniz. Bakın şu an kendine geliyor yavaş yavaş. Buradan toleransı da biraz artırırsak. Zaten bu normalde green screen'lik bir video değildi. Mesela burada gördüğünüz gibi YouTube'da kırmızı olduğu için onu da sildi. Yani siz tabii ki de bunu yaparken en uzak rengi vermeniz gerek. Bunun için de en çok kullanılan renk yeşil oluyor. Onun için zaten ismi green screen olarak geçiyor. Evet, bu videoda da nasıl bir şekilde videolarınıza green screen uygularsınız bunu gösterdim. Daha çok bu tarz videoların gelmesini istiyorsanız kesinlikle bu videoyu beğenip kanalıma abone olmayı unutmayın. Sonraki görüşene dek hoşça kalın, güle güle, bay bay.